Sayfamız spam altında arkadaşlar. Kanalımız spam altında, sayfamız spam altında. Bu gönderinin altına yorumlar atarak, beğeniler atarak lütfen etkileşimde bulunun. En az beş kelime olacak. E, keşfetten gelenler de olsunlar lütfen. E, sayfamızı kurtaralım. Sizler için post paylaşıyoruz. Sizler için post atıyoruz. Bilginiz olsun arkadaşlar. He you. Bye bye. Olumlama. Her şey pozitif olacak. Her şey daha güzel olacak arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hadi o kim oynatıyorsa oynatsın.
Timuçin abi oynatıyor tabii ki.
Yok, Batuhan oynatıyor.
Ben niye oynatayım abi, sen varken burada bana düşmez.
Ya kardeşim şimdi bırakın bu ayakları. En son oynattım.
Hadi abi ben de.
Ben.
Tamam ben yapayım ya o zaman. Madem.
Sen yap.
Arkadaş.
Ben de bayağıdır oynamadım.
Tamam arkadaşlar, gözleri kapatalım B tuşuna basaraktan.
Evet, herkes B tuşuna bassın arkadaşlar.
Mouse'unu çeksinler.
B'ye Mouse'umuzu önüne çekelim.
Tamam.
Mouse'larınızı da aşağıya Evet.
Ve mouse'la oynamıyoruz. Mouse'umuzla oynamıyoruz. B tuşuna basıyoruz. Mouse'la da dokunmuyoruz. Evet Batuhan sen devam et.
Şimdi e, sadece faşistler, Hitler değil. Sadece faşistler B tuşuna basarak gözlerini açsınlar. Faşi, faşist föşükler. E, Hitler de yavaşça birbirlerini tanısınlar bu arada faşistler. E, Hitler de yavaşça mouse'unu e, Remove Blindfold yazısının önüne getirerek yavaşça sallasın. Sonra kendi önüne yavaşça çeksin. Şimdi faşistler de birbirini tanıdı, Hitler'in de tanıdı. Artık gözlerini kapatsınlar. Onlar da B tuşuna tekrardan basarak.
Bir şey soracağım bu arada.
Arkadaşlar günaydın. Açabiliriz.
Bir şey soracağım. Hitler'i görmelerine gerek var mıydı? Görmüyorlardı ya bildiğim kadarıyla.
Oo.
Nasıl ya abi?
Timuçin abi.
Abi
Neye göre oynayacak?
Sen, sen yapma bari abi.
Hayır, Hitler görmüyor değil mi ama? Hitler görmüyor.
Yok,
Hitler görmüyor abi.
Ha, tamam onu söyledim yani. Hitler açtıysa diye söyledim. Tamam.
<laughs> Aç aç Nesrin, aç gözünü.
Tamam.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben inandım Nesrin'in liberal olduğuna.
Evet, zarı atıyorum abicim ben.
Timuçin abi şey mi demek istedi abica? Hitler'imizi görmeye gerek var mıydı mı demek istedi acaba?
Oğlum bu renk yok ki masada.
Bir daha.
Tamam bir daha atalım abi.
Ben de.
Sen de mi? Sen renk körüsün o zaman kanka.
Bu renk, bu renk.
Bu da bu
Değil
Ben de ben de.
abi.
Ben de ben de.
Çocuğun hakkını yiyorlar.
Oğlum o Gugu mu kahverengi değil ki o ya.
<laughs>
Neyse devam edelim. Gugu başlasın.
Ne rengi Çağrı?
Kahpe.
Ben lila gördüm.
Bana mı veriyorsun kardeşim şansı?
Sana veriyorum.
Teşekkür ederim kardeşim. Bu idealist bir liberal hareketidir bu arada.
Yalanlar başlasın hadi.
Bu bir baş kaldırıştır.
Üç faşist mi var şimdi Batuhan?
<laughs> Evet kanka. Bir tane Hitler olmak üzere üç faşist olması lazım.
Şimdi benim Kartlar gözükmüyor.
Dur bakayım bir daha bakalım. Evet, iki faşist bir Hitler yazıyor şeyde tabloda.
Çöp neresiydi lan çöp? Şu muydu?
Kırmızı.
Evet abi o.
evet.
Ben renk körü mü oldum acaba?
<laughs> Hangisi bir?
Sol.
Şaşırtmadı.
<laughs>
Samet'in hemen bok atmaya çalışması diyorum ve susuyorum.
Hayır oğlum, liberal açması şaşırtmadı Timuçin abimin ya.
Güzel R yaptı, Hitler olabilir.
Bana Hemen açıklamasını yapayım kardeşim.
Konuş.
İki tane zaten liberal geldi. Mecbur liberal açmak durumunda kaldım.
Bana iki liberal bir faşist geldi. Timuçin abinin faşist olduğunu biliyorum. Zorla liberallaştırdım. Teşekkürler.
Helal lan. Bir faşiste liberal açtırdın.
Oğlum, Beni? Yani niye denemiyorsun beni iki tane?
Bir, İçim öyle oldu. Sen faşistsin.
Ya saçmalama oğlum. Daha dakika bir gol bir böyle bir R P mi var?
Ortam versene bana. Ortam.
Oğlum ben önce kartları çektim. Bir daha geri koyayım karayım mı yoksa?
Ya, Ya şey olmaz.
Çekeceksin zaten. Bana ver bana.
Şansölyeyi, şansölyeyi vermeden çektim ama.
Yok, Önemli değil.
Bir şey olmaz ya, ver birine.
Ama kartları gördüm.
Bana ver, Bana,
Ya ver.
Ver bana ver.
Ya ne fark eder ya?
Bana verdi bana.
Nesine vereyim ya?
At at.
Al bakalım Nesin.
Kesin iki kırmızı gidecek.
Oradan düşecekmiş gibi geliyor kartlar ama.
Kusura bakmayın.
Çok
Kesinlikle bak.
Abi bir şey söyleyeceğim, kızmayın bana.
F'ye bas.
Neye?
F'ye basacaksın kart çevirmek için.
Tamam.
Samet de öğretmiş güya işte Samet.
Obu.
Ya, mekanikleri öğretmedim. Oyunun mantığını öğrettim ben.
Yürü bir ortam.
Tamam, gömeceğim şimdi birini. Şurada nereye gömüyordum?
Ama kapatıp
Kapalı gömüyorsun ha.
Şuraya, şuraya kapalı atıyorsun.
Kırmızı çöp.
Tamam gömdüm.
Diğerini aç.
Yuuu.
Biliyordum, biliyordum. Çağrı'nın çünkü nesne vermesinden belli.
İki tane bana kırmızı geldi.
Ya bu amına koyduğumunla bu oyun zaten oynanmaz da.
Birini gömdüm.
Ben özellikle dedim ki bak şuradan anlamanız lazım benim liberal olduğumu. Üç tane faşist çekmişim. Şimdi kime vereceğim amına koyayım o üçlü faşistten iki tanesini? Kimi yakacağım? Nesrin'e bu durumu açıklayabilirim dedim yani.
Allah Allah.
Nesrin faşist damgasını vurdum.
Evet, evet.
Samet gerizekalısı. Nesrin'e faşist mi dedim? Zaten ben...
Sen faşistsin, konuşma.
Bunu-
Mete bana verdi.
Bak Samet kesinlikle faşist değilse bile orospu.
Öz faşist.
Yok faşist değilse bile orospu. Ya faşist ya orospu.
Liberal geliyor.
Yok abi, bana iki tane geldi.
Bravo.
Evet, açıklamasını yapın abi.
Bana da üç tane geldi.
Açıklamasını yapın.
Mete konuşsana amına koyayım.
Üç tane geldi abi.
Kaç tane geldi ya?
Yetiştirdi yani.
Üç tane geldi dedim ya, sen beni duymaya mısın? Beni sinirlendirme ha.
Duymuyorum amına koyayım, duymuyorum.
üç, altı, yedi tane oldu bu arada faşistler.
Allah Allah.
Allah Allah.
Silah zoruyla oyun oynuyor amına koyayım ya.
Abi.
Oynamak istemiyorsan çık amına koyayım ya, silah zoruyla oynuyorsan.
Bana baksana Mete.
Samet.
Alt F dört atarım başına buraya.
Ha buraya amına koyayım.
Hadi at
Sarı kartını çıkar Nesrin sende.
Kaç tane geldi? Hmm, diyor. Ne anladığı anlaşılmıyor amına koyayım. Kritik bir olay.
Samet, faşistlerin-
Bana da üç tane geldi. Mete'ye nasıl üç tane gidiyor amına koyayım? Faşiste.
Tam listesini söyleyeyim faşistlerin Samet.
Adam hasta ya.
Söyle.
Timuçin, Çağrı, Mete.
Ya siktir git sen ne tam liste tam liste deyip duruyorsun.
Bak, Yani yüzde doksan dokuz bildin Gugu.
Ben de Zaten.
Ha bildin. Neden bildin Gugu biliyor musun?
Neden?
Yok. Samet çünkü faşist olduğu için öyle dedi sana.
Siz benim daha faşist R P'mi görmemişsiniz belli ki. Bu çok çok çabuk unutmuşsunuz bu oyunu liberallerden.
Meteciğim benim kartıma baksana.
Benim kartıma baktı. Güzel yaptı.
Liberal.
Teşekkür ederim.
Oyuna bak Samet. Tam listeyi söylemiştim ya.
Teşekkür ederim.
Kartlarınızı alın önünüzde.
Ben burada Al al Batuhan. Ha, Batuhan'a veremiyoruz mu?
Batuhan'da
Yok kanka.
Veremem.
Ben zaten yeni iki tane
Samet bana oyna Samet.
Ben Gugucan'a aynen.
geldi bana.
Oyla ben buna oylama istiyorum. Oylama istiyorum.
Tamam.
Sebep kardeşim Gugucan.
Sana ne lan yarram, istediğimi yaparım amına koyayım.
Mavi açtı
Oyluyorum.
Ha, sen konuş konuş.
Sikkoya bak. Oylayalım.
kim veriyor?
Samet'ten kimseye gitmesin.
Bakacağım Buradan kim,
Boykot amına koyayım.
Ya çıkar, Nesrin, ya.
kim nine verdiğine bakacağım şimdi.
Oğlum, Çocuk yani
Ha, bak. Naylayın bu adam faşist.
Yere tek mavi açtıran Gugucan amına koyayım.
Bu adam faşist.
Nesrin yere son kartını koy.
Abi düşünüyorum ya.
Açın.
Oha.
Çağrı nine, Nesrin nine.
Aa, Nesrin.
Güzel.
Yok Nesrin. Bun, bunlar daha oyunu göremediler. Rahat oyna.
Güzel.
Bak buradan da yere kırmızı çıkmazsa ben şu anda D S L kameranın tripodunu götüme sokacağım.
Sen hazırla tripodu.
Sokacağım ya, öyle söyleyeyim sana.
Ya Çağrı'nın ben ya Hitler ya da faşist olduğunu düşünüyorum zaten.
Oo.
Evet.
Seni amına kodumun faşist Gugu'su seni.
Ne dedim sana?
Siktir git ya.
Ne dedim sana? Ne dedim?
Evet bak tamam şimdi
Sus lan yarrak! Sana dedim senden gitmemeli diye.
Ben bir bir verdim, Şimdi söyleyeyim abi Çağrı'nın niye bu kadar emin olduğundan. Çünkü ikisi beraber faşist abi.
Bir şey diyeceğim.
Çağrı biliyor Gugu'nun yere kırmızı açacağını.
Ya siktir git. İki faşist verdin konuşun.
Tamam iki faşist abi, bana.
Hani oğlum Gugu az önce tam listeyi söylüyordu. Hani üç, bir tek liberale o açtırmıştı.
Özür dilerim.
Ne oldu Samet?
Gugu Faşist abi. Çağrı o yüzden o kadar emin dedi yani Gugu yere kırmızı açacak diye.
Ben arkadaşlar ben yine de götüme sokuyorum bu tripodu. Onu da söyleyeyim.
<laughs> Niye bağımlılıktan mı?
Şimdi
Yani keyfi olarak tabii ki.
Abi ikisini asla oynamayın.
Çağrı özür diliyorum.
Bana versene Timuçin abi.
Ya siktir git neyse sana versene ya. Timuçin abi benle oyna gerçeğe göre abi.
şöyle bir şey var şu an kardeşim. Zaten ben paslayacağım için orada çok bir sıkıntı yok.
Abi benle oyna rahat oyna ya.
Kurşun sende olacak Timuçin abi.
Abi ya- Abi ya Nesrin'le oyna ya Mete'yle oyna.
Şey
Ben çok burada üçlü bir şey dönüyor orada.
Batuhan bir şey sorabilir miyim?
Batuhan'la Batuhan, sen de niye oynamadın kanka?
Bir dakika sırayla. Ya Samet sıra ver abi insanlara.
Ben sonraki benim kanka.
Samet bir sıra ver abi insanlara. Bir şey söylemek istiyorum.
Veriyoruz zaten.
Ben sadece yerden üç tane çektim ve daha kimseye vermeden çekmiştim kırmızıları. Anladın mı? Yani adamına göre oyun oynamadım yani.
Timuçin abi, seni temizleyen- seni temizleyen benim, sen Çağrı'yla oynuyorsun.
Abi emin misin? Bak, Hitler de olabilir abi.
Neden abi? Neden oraya oynuyor Timuçin abi?
İyi de Ben forcelayacağım abi ona kartı.
Çok düşünmedin gibi.
Abi bak şimdi.
Hayır.
Oyla...
Abi Hitler'se oyun bitiyor.
Ya Hitler değilim
Alo.
Ha.
amına koyayım ya. Gerizekalı bir tane ya Hitler olsa amına koyayım bana oynarlardı bu dakikaya kadar ya.
Ha, bir dakika.
Bir tane mavi açtırırlardı bana.
Niye bu dakikaya kadar sana oynuyor? Üçüncü de sana oynarlar asıl.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Ya düşün, adama bir şey demiyorum ki. Düşünsün öyle versin diyorum sadece. Dikkatli düşünsün yani.
Tamam, Hitler değilse kartını koyması lazım ama değil mi sonuçta oraya?
Evet, Natitleri
Tabii.
Ama abi Hitler'se bitiyor oyun zaten Timuçin abi.
koyacağım.
Ama Batuhan'a niye oynamıyorsun abi?
Oyna öyle ya.
Bak Batuhan istemiyordu bu oynanmasını. Ver işte Batuhan'a.
Met- Mete'ye mi oynadın?
Kanka benim bir sonraki el benim şeyim ya.
Timuçin abi neden benden vazgeçtin
Bana
E kanka Batuhan şu an riske atmaya gerek var mı kanka?
abi?
<laughs> Çağrı senden bir tık şüphem var kardeşim.
Yani
Abi gerçekten değilim ya. Bak Mete'den daha Mete daha şüpheli amına koyayım ya.
Mete'yi de bilmiyorum.
Ya oylamayı oylamazsın o zaman abi. Ben çekin abi o zaman.
He, Samet'le ben faşistim. Ne oldu Samet yarrağım?
Bilmiyorum ki oğlum Mete'de ne olduğunu.
He.
Mete'den de kırmızı çıktı yani.
Şuradan bir tane versene.
Tamam, Mete Hitler değil.
Yine anasının namı gibi oldu.
tamam güzel.
Masa var ya yine anasının namı oldu. Ben anla kimsenin ne olduğunu anlayamadım. Bu...
Ya abi ki faşist belli.
Ben
Gugu Çağrı.
ben bir
Ya siktir.
Aynen öyle.
şey çözdüm. Ben bir şey çözdüm şimdi. Neyse bu açıklama zaten şeyle gelecek şimdi. Buyur Mete.
Yok, Samet'in faşist olduğunu çözmüşsündür eminim ki.
Hadi lan Mete.
Abi.
Mete oynasın, açıklamasını yapsın. Batuhan'a gelmesi iyi olur.
Bana iki tane verdi.
Oğlum şaka mısınız ya?
<laughs>
Bana, bana üç tane geldi.
Ya.
Şimdi şöyle söyleyeyim bir saniye. Mete'ye iki tane verdim.
Al mermiyi. Al mermiyi abi.
Doğru.
Mermi sende.
Mermiyi sen sıkıyorsun abi.
Bana üç tane geldi. Bana üç tane geldi. Ben iki tanesini Mete'ye verdim. Mete doğru söylüyor. Ben de üç tane geldiği için bir şey demiyorum. Ama daha öncekilerde üçer tane gelme olasılığı yok. O yüzden birinde şey var.
E şimdi abi Çağrı üç geldi dedi. Mete üç geldi dedi. Gugu bana üç çıktı diyor.
Evet, o yüzden ben
Sana üç geldi. Ben, ben burada yalan söylemiyorum demek ki Timuçin abi.
Abi tek mavi açan beni, beni mi öldüreceksin ya?
Gugu'yu e, patlatmak istiyorum.
Vur pa- patlat.
Güzel karar. En azından bir faşist gitsin abi.
Hadi vur. Vur.
Derken e, Samet'e döndüm bir anda.
Hadi siktir git Samet.
<laughs>
Sen şimdi Timuçin abi üç üç play'ine üç üç play'ine burada yedin mi yani abi?
Tek liberal açanı vurursun zaten.
Hayır.
Burada üçümüze de üç tane kırmızı gelme ihtimali var mı? Ben doğru söylüyorum. Bana gelmedi üç kırmızı işte.
Abi.
Abi ben bir oyun oynayayım da ondan sonra vursana beni.
Bir
Bir şey söyleyebilir
<laughs>
saniye abi.
miyim abi?
Abi sen Gugu'dan başkasını vuramazsın şu an bak.
Vur vur beni vur.
Şu an bir dakika bir şey söyleyeceğim abi.
Tek liberal açanı vur.
Madem oyunu adam gibi oynuyoruz. Ben abi sol tarafından Batuhan'dan fikrini almak istiyorum.
Abi yani zaten Gugu ile Samet arasında bir şey var. Koa şey ko neydi onun adı?
Konflik. Konflik.
Ha, konflikt var. Koalisyon diyordum. Yani onlardan ikisinden birini artık bilmiyorum hangisini vurursun. Sana kalmış. Vurursan bir tane şey çıkartırız.
Tek mavi açan benim.
Tamam. Nesrin sen ne diyorsun?
Yani faşist çıkartırız.
Ben diyorum ki bence sen zaten faşistsin Timuçin abi. O yüzden ça-
Teşekkür ederim. Seni şimdi kafana yerleştireceğim. Kokuyu faşistin. <laughs>
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Timothy, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Buyur kardeşim.
Abi Samet faşist, Batuhan faşist, iki faşist bunlar. Hitler, e, Mete Hitler değil.
Allah Allah.
Gugu ya Hitler ya Nesrin Hitler. E, ama Samet ve Batuhan faşist olduğundan eminim.
Ben de konuşabilir miyim Timuçin abi?
Eğer sen değilsen. Bir dakika abi bitireyim.
Timuçin abi.
Bir dakika bitireyim abi. E, ben de şöyle bir şey oldu. Ben bir tane play'im var. O da yerden üç tane çektim. Onda da daha şansölye kimse...
Lan benim play'im yok.
Tamam daha şansölye... Zaten adam kalmadığı için seni söyledim. Daha şansölyeyi vermeden çektiğim için üç kartı özellikle sordum. Dedim ki bak bir daha çekeyim mi? Bir faşist olsaydım böyle bir şey demezdim zaten. Direkt istediğim, boklamak istediğim birine atardım. Ben burada Nesrin'i boklamıyorum. Hani baktım şimdi Samet'e versem yani bütün oyun konuşacak, anladın mı? Bana faşist açtırdı diye. Zaten üç tane çekmiştim ben. Başka play'im yok. Ben liberalim yani. Onu bil. Ama Samet'in herkese sallamasına, fütursuzca herkese sallıyor. Ee, Gugu Hitler de olabilir ama konfliğe giriyorlar. İkisi de faşist bence yani. Ee, o yüzden tablo şu şekilde. Samet, Gugu, Batuhan tehlikeli isimler yani benim gözümde. Burada Samet'i sırf orospuluk yapmasın diye maç dışında bırakabiliriz.
Tamam.
Timuçin abi ben konuşabilir miyim?
Timuçin abi. Konuş.
Vay be.
Dur sıra bende.
Mantıklı konuş.
Gugu'yu atladık. Gugu gelsin.
İlk yere tek maviyi ben açtım. Mete sana baktı, liberal dedi. Mete'ye güveniyorum, sana da güveniyorum. Samet e, faşist bana iki kırmızı verdi. Dedi ki bir bir verdim dedi. Çağrı temiz.
Bana güveniyorsun, bana faşist diyorsun oğlum.
Bak sö- Hayır, başına trolledim abi. Başında öylesine dedim.
Sektir.
Bak söylüyorum. Samet'i vur. Başka kimseydi. Beni vurursan da tek mavi açan benim, yazıklar olsun sana, faşistsin.
Mete.
<clears throat> Samet'i vur, oyun bitsin abi.
Yok, Samet Hitler olduğunu zannetmiyorum ben. Ama Samet faşist.
Beni vur abi. Beni vur oyun bitsin.
Baba ya bence
Doğru söylüyor. Liberaller kaybetsin.
bence Gugu ya da Samet ikisinden biri ölmeli.
Bam.
Beni mi vuruyorsun?
Ne oldu?
Aha.
Nefsini mi vurdun?
Ya çünkü Timuçin abi faşist işte.
Nesrin'i vurdum.
Ben biliyordum. Benim normal olduğumu bildiği için beni vurdu.
Konuşamıyorsun. Eğer e, Hitlersen, Hitlersen
Aa tamam.
Konuşamıyorum.
Dersin ister misin?
kartını koyuyorsun. Hitler kartını çıkartıyorsun.
Hitler'den kartını koy.
Tamam sustum.
Değilsen not Hitler.
Not Hitler.
Tamam, koyun abi önüne not Hitler.
Timuçin abi.
Abi niye Samet'i vurmadın ısrarla?
Abi ne yaptın ya?
Masada beş tane Hitler var. Vallahi beş tane.
Samet'i vurmadım. Niye Samet'i vurmadım? Bak şimdi sen bir defa e, ben üç tane şey kart çektim. Kırmızı kart çektim. Mete'ye oldum. Mete...
Peki bana niye söz hakkı vermedin Timuçin abi?
Ne oldu ben anlamadım şu an.
Oğlum dedin ya sen beni vur dedin. Başka bir şey söylemedin.
Ay
O ben bilmiyorum
İşte.
bana söz hakkı vermeden gittin direkt
ki.
Bak, hayır.
vurdun Nesrin'i. Diyorum ki abi bak Çağrı üç kırmızı çektim diyor.
Çağrı,
Mete üç kırmızı çektim diyor. Ben burada yalan söylemiyorum. üç kırmızı çekmedim diyorum. Bu yalan söylüyor işte.
sen yalan söylüyorsun. Vururdum. Bak şimdi dinle. Ben Çağrı'dan şöyle şüphelendim.
Oğlum bunu nasıl çeviriyorduk lan? Ha.
Peki Gugu yalan söylüyor da ben yalan söylüyor olamaz mıyım? Niye sadece Gugu'yu şey yapıyorsun?
Hayır. Şöyle bir saniye ben şöyle söyleyeyim abi.
E, Timuçin abi de üç kırmızı çekti çünkü.
Çağrı, hayır ben Çağrı'nın faşist olduğunu düşündüğüm için Çağrı kendini aklamak için mecbur Nesrin'in oynadı. Çünkü Nesrin'e böyle diyecekti. Nesrin de doğrulayacaktı. Ben şansımı Hitler olabileceği için Nesrin'e denemek istedim. Faşist bulmak istemedim. Hitler'i bulmak istedim.
Ayrıca ayrıca Mete bu nasıl bir savunma amına koyayım? Sen yalan söylüyorsun o zaman faşistsin amına
Hayır.
Abi bir şey söyleyeceğim.
koyayım sen.
Bir dakika bir dakika. Benim nasıl faşist olabildiğimi anladınız lan. Daha bir tane üç tane kart çektim. Daha şansölyeyi kimseye vermeden çektim bunu.
Yok ben oyun, oyun baktım.
Neden Gugu diyorum sana ben Samet?
İyi de sen doğru söylemiyor musun kardeşim Mete?
Neden?
Ben doğru söylüyorum.
Baba şu an neyi tartışıyorsunuz ben onu anlayamadım.
E tamam niye o zaman itiraz ediyorsun sen buna kanka?
Hayır, hayır bir aç, açıklamasını yap.
Sen buna itiraz ediyorsan faşistsin demek ki amına koyayım.
Biz de sana
Çünkü bana iki
Şey.
destek
E
kırmızı verdin.
verelim.
diyorum ki bak Çağrı üç kırmızı çektim diyor. Sen de üç kırmızı çektim diyor. Timuçin abi üç kırmızı çektim diyor.
Alo.
Ben üç kırmızı çekmedim kanka. Zaten imkansız benim de üç kırmızı çekmem.
Tamam iki tane kırmızı forslamışsınlar amına koyayım.
O da yalan söylüyor.
Mal mıyız biz burada ya?
Amına koyayım sessizlik.
Kamil'e bak.
Ha buraya sessizlik istiyorum.
Sana üç tane kırmızı geldi play yapmadın ki
Burada bu arada
Geri zekalı Çağrı faşist değilse beni sikin.
zaten sen. Tamam ne zaman sikelim seni söyle bana bir adres ver ya.
Sessizlik istiyorum.
Konum ver bana bir amına koyayım. Bir de bana saat söyle.
Faşist değilse de salak amına koyayım.
Sessizlik istiyorum.
Geri zekalı ya. Bizi mal yerine koymuş oyun oynuyor burada.
Başkanınız benim.
Mal sen üç tane faşist mi çektin diyen var sana.
Malsın çünkü geri zekalısın.
Bunları susturamıyoruz ya.
Şey yapalım abi.
İki tane faşist forklamış geri zekalı diyor ki hala ben üç tane çekmedim dedim diyor.
Benim mikrofonum mu kapalı? Sikeceğim. Başkanım ben. Başkanım.
Üç tane çekmedim dedin diye sana haklısın mı diyeceğiz.
Başkanım ben. Ananı sikeyim.
Götü olanı.
Alo.
Amına koyduğum faşisti.
Şşş. Lan susun, kavga etmeyin başkanım, susun ya.
Tamam hadi. Bu, bu turu sonlandıralım hemen.
Oh be.
Benle oynar mısın Batuhan?
Ama vallahi oturumu sonlandıracağım şimdi ya.
Batuhan Samet'le oynama.
Samet'i sikebilirsiniz.
Allah aşkına benle oyna, bu oyunu kazanalım Batuhan.
Batuhan.
Bu ikiyle oynamam yani.
Batuhan.
Liberalsen benle oynayabilirsin.
Onu baştan söyleyeyim.
Benle oynayabilirsin. Garanti.
Abi seninle oynardım. Bak seninle oynardım abi. Şu son Nesin vurma hamlen çok beni
Asla.
O,
Asla.
gerdi yani.
oynayamazsın. Eski başkan oynayamazsın.
Ben Mete ve Batuhan kaldık baba. Masada ben Mete ve Batuhan kaldık.
Bak sebebini söyledim.
Onu söyleyeyim sana.
Bir dakika, bana güvenmiyor mu Çağrı?
Sen çok soru işaretisin Google. Ama bana yağla. Eğer liberalsen benimle oyna. Yağla.
Ama ben Çağrı Hitler değildir diyorum, düşünüyorum şu anda.
Ya bu kadar adamın içinde ben Hitler'sem amına koyayım bunları zaten. Gerek yok yani oynamanıza. Ver bitireyim yani, anladın mı? Ben Hitler'sem eğer bu kadar. Aç. Nay geldi, Nay geldi. Evet. Not Hitler.
Benimki yey zaten. Çok iyi.
Arkadaşlar gör, tabloyu gördünüz hocam.
Tamam çekiyorum baba.
Buraya tabloyu gördünüz yani. Onu da görün. Ona göre oynayın. Ee, Samet ve Timuçin abi. Timuçin abi büyük ihtimalle de Hitler bu arada. Evet ver. Ver hocam. Ver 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 ver. Al Timuçin abiyi vur.
Lan ne yapıyorsun?
Al Timuçin abiyi vur.
Bana vurma liberal.
Ya inanılmaz.
Al vur şu Timuçin abi. Sana yayıncılık, sana yayıncı olma
Vur vur.
Sana söyleyeyim.
Yere iki tane kırmızı açtırdı, hala liberalim diyor.
şansı verdim şu anda Batuhan. Sana plays yapma şansı verdim. Timuçin abiyi öldür.
Ben sana söyleyeyim kardeşim. Liberalim. Mete de liberal olduğumu biliyor.
Bir bir geldi.
Sana niye niye diye
Bir bir geldi, kırmızı koydum. Ben demiyorum ki iki geldi.
Niye yapıyorsun sen ya?
Bak bir bir geldi, kırmızı koydum. Al
Yap.
Samet'i vursun.
şu Timuçin abi vur.
Samet'i vursun.
Şanın yürüsün amına koyayım, şanın.
Allah aşkına beni vur bu masada ya.
Al vurdum al
Ha.
Beni vur bu masada.
vurdum al.
Ver Hitler ver, kartını ver abi Timuçin abi.
Not Hitler kardeşim benimkisi de.
Yalancı, yalan. Ver abi kartını.
Bir saniye aç. Burada niye kart?
Tablet, tablet.
Açma açma kartın, açma kartını.
Kartını gösterme ya.
Nazikleri çek önüne.
Tamam Hitler'miş oğlum.
Hitler misin?
Tam Hitler değilim oğlum. Hitler değilim. Not Hitler'i nereden çekiyorum? Bunu diyorum. Şu muydu?
Buradan.
Evet.
Tamam bunu çekeyim koyayım buraya işte.
<laughs> Tamam oyunun anahtarı kimde zaten.
Ya abi çağır belanı sikeyim benim şimdi entertainment ayağının Timuçin abi vurdurttun bana ya.
Batuhan. Kanka.
Sana diyorum ki kardeşim.
Adam ya bir bir geldi kırmızı açtı adam, hala adamı savunuyorsunuz ya. Böyle play mi var amına koyayım?
Gugu. Gugu.
Kanka Çağrı'yı oynamayın.
Efendim.
Aman diyeyim Çağrı'yı oynamayın amına koyayım.
Batuhan'ı oyna, Batuhan'ı oyna.
Anasını sikti oyunun ya.
Batuhan oynayamıyorum eski başkan.
Nine verin şuna.
Ha, tamam.
İlk turda bir gaza gelme oluyor evet.
Ben ne oluyor?
Ben size söyleyeyim oğlum, Çağrı'yı baştan faşist oldu.
Çağrı yağ ver. Çağrı bitti oyun.
Ya böyle play var mı abi ya?
Kime? Mete mi?
Samet Hitler. Samet Hitler ver yağı.
Böyle play olur mu ya Allah aşkına? Hala yağ veriyorlar. Allah'ım ya Rabbim ya. Google'dan giden karta yağ veriyorlar. Oyun bitti zaten.
Baba Mete'ye gidiyor en azından yani.
Orada sana bir şey söyleyeyim mi Batuhan? Orada Hitler'i vursaydın, Hitler'i vursaydın beş yüz fazla izlenecektin bir dahaki yayınında.
Ya ne yaptın kanka orada? <laughs> E bitti amına koyayım oyun.
E,
Za za
Ya Google.
kim? Çağrı açsana kartını.
E, kim
za
Batuhan, Batuhan.
faşisti? Çağrı sen miydin faşist?
za.
Şey Hitler.
Senin ben belanı sikeyim ya.
<laughs>
Senin oynayacağın liberali sikeyim ben.
Orospu Samet. Ya gerizekalı bir tane üçlü çektim diye bütün oyun boyunca bana sall salladın ya.
Senin ben oynayacağın, senin ben oynayacağın liberali amına koyayım ya.
Gerizekalı salak.
Senin oynayacağın oyunu sikeyim ben ya. Adam liberal. Bak Hitler adama bir bir veriyor. Bu video yere kırmızı açıyor.
Senin ben amına koyayım amına senin amına sokayım senin ben amına.
Böyle bir play olur mu oğlum ya?
Sen gerizekalı bir tane yerden üçlü çektim diye bütün oyun bana sardın.
Ya böyle bir play, böyle bir play olmaz kanka.
Orospu.
Ne dedim? Bak dedim ki faşist, faşist değilmiş ama bu faşistten daha faşist oynadı amına koyayım.
Ben size bir söyleyeyim mi? Bak size net söylüyorum.
Ya bir tane bak bir şey söyleyeceğim. Bir tane üçlü çektim diye bütün oyun boyunca bana sardı ya.
Bak çok objektif Çağrı, bir saniye.
Amını siktiğim salmadı beni ya.
Çağrı bir saniye. Hit- Hitler bendim.
Ya oğlum bir birde de sen kırmızı açmadın mı Çağrı?
Bir konuşabilir miyim kanka?
Ya en son amına koyayım sen o kadar faşist oynadın ki senin garantiyle benim gözümde faşist oldun. Bana savurluyor üç sabahtan beri beni sallıyor ya.
Çağrı bir konuşabilir miyim? Bir konuşayım mı?
Ya seni de sikeyim bak Sherlock'u da sikeyim amına koyayım.
Samet dur.
Sen bu Sherlock'a özeniyorsun böyle oluyor yani.
<laughs> Samet dur dur. Samet dur. Kanka ben Hitler'dim.
Mal amına koyayım.
Ben faşistlerimi birincisi Mete olduğunu emindim. İkincisi de Gugucan Kaptan Bilek konfliğinden Kaptan Bilek zannediyordum ben faşistimin diğerini.
Evet abi Kaptan Bilek çünkü faşist gibi oynadı amına koyayım yani.
Gerçekten. Çünkü sen bana vermeye çalıştın ya Samet bir
Ben faşist gibi oynadım.
Oğlum masa öyle diyor, masa masa.
yerde. Sen oyna sen oyna diye.
Ben demiyorum bunu.
Sen bir bir yere geldi kırmızı açtım ben faşist mi oynadım?
Oğlum o kadar faşist oynadın ki senden emindim, Batuhan'a güvendim amına koyayım. Benim ilk baştaki tahminim neydi?
Ulan benim faşist ne play'im var faşist salak.
Bak ilk tahminim neydi? Samet, Gugu ve Batuhan dedim bak. Batuhan, Gugu dedim, anladın? Ve de Samet dedim yani.
Kanka zaten yedi kişiyiz yani.
Bana abimi vurdurdunuz, abimi.
üç kişi sallayınca elbet ikisi tutuyor yani. O yüzden çok şey yapma, böbürlenme.
Bana Twitch'in abimi vurdurdunuz, Twitch'in abimi.